Dayı bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Lan?
Godzilla.
Lan o ne oğlum? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben Mert.
Ben DM17.
Bugün sizlerle beraber Ark Father alıyoruz.
Deepwoken. Aynen öyle. O atı bu sefer alıyoruz.
Part 5.
Ve
Sefer falan hacı. Ne demek istiyorsun?
Deepwoken serimizin son bölümü olarak buradan söylüyoruz. Eğer devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve kanala ilgi göstermeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir dahaki partta şey olacak büyük ihtimalle.
Şimdi bir dahaki part 1.20 Pro olacak.
Doğu Kuvvetli.
Evet, Mert'in hemen deplere gelmesini bekleyerek size videoyu başlatacağız. Evet gençler, geldik. Hadi bakalım dostum. Evet, part 4 nerede diye soracaksanız şöyle bir gerçek var ki Mert yüzünden part 4'ü yanlışlıkla sildim.
Vay. Yalan söylüyor arkadaşlar. Kendisi sildi.
Mert dedi ki şöyle şöyle dostum, Valorant indir, yeni sezon geldi, yeni karakter geldi, azıcık oynayalım lütfen falan dedi. Ben de dedim kıyamam canım dostum benim, sen yeter ki iste.
Ya yalan söyleme. Yalancısın. Bulamadım da onu da. Arkadaşlar Ark Father böyle oluyor.
Sen yeter ki iste dostum dedim. Yükleyeyim dedim, yükledim. Onu bir baktım yer açmak için videoları siliyordum. Oysa ki Primadon kesmiştik, Legendary silah almıştık, maxlanmıştık, neler neler yapmıştık.
Parmak ve satmıştım ben bir sürü.
Ama şimdi bu videoda da aa beyaz ekran o at alacağız.
Çağatay izle bak, bunu hayatım boyunca bir kez görebilirsin. Hazır mısın?
Ne oldu dostum? Heh. Arkadaşlar bu adam hile. Arkadaşlar bu ne oğlum? <coughs>
He, o <laughs> ya onu kesme gel. Anahtarı aldım ben.
Sen benim oyun niye bu kadar kasıyor? Ben bir...
Dur şu neydi? Sword Park diye bir şey. Onu sen Light'ta sana bir tane talent olarak geliyor. Onu seçersen şey oluyor böyle. 50 Light'ta bir tane talent geliyor Search Path diye.
Ha.
Bir şey geliyor işte. Onu alıyorsun, mavi oluyor. Ya çok gerekli bir şey değil.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Bir boka yaradığı yok yani. <laughs> Yarıyorsa ben bilmiyorum yani. Ben mavi sevdiğim için aldım. Karakterimle mavi diye aldım. Yoksa almazdım. Sarı daha güzel benim göre.
Düzeldi gibi sanki biraz. Evet şimdi o atı almak için aşağı ineceğiz arkadaşlar. <coughs>
Eşek, ben siz nereye gidiyorsun?
O atımı almaya gidiyorum kardeşim.
Adam da konuşuyor ama değil.
Tamam işte.
Arkadaşlar bu arada biz Çağatay'la önceden şey yaptık. Bir neydi şu Union'daki adamı konuştuk. Ondan Çağatay direkt şeye gidiyor.
Aynen o şeydeki adamla önce dur hatta göstereyim ben.
Yani siz almak istiyorsanız şey yapmayın.
Yolum yakınken oraya bir gösteririm ya.
Ya yol uzak, yakın değil valla.
Bu zombiler nerede arkadaşlar?
Ben nereye gidiyorum? Ben şey açacağım sen. Kapıyı açmasan giremezsin.
Aç oğlum o zaman, ben zombilerle vs atıyorum zaten şu an.
Açayım da öyle git eşek.
Açınca söyle, köpeklerle uğraşmak istemiyorum.
Lan ne oluyor? Seni yolda alırım merak etme.
Bak önce buraya geliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Buraya giriyorsunuz. Furnace'de. Ben biraz grafikleri düşüreyim hatta size kasmaması için. Önce bu adamla geliyorsunuz. Hem lanternden basalım bir.
Sen nereye gittin şu an?
Gösteriyorum. Bu adamla önce konuşuyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradan düz ilerliyorsunuz. Dümdüz. Orada bir adam olmadıysa doğru yaptınız. Orada biri varsa sıkıntı. Yeniden konuşun. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Sıkıntı değil yani.
Evet arkadaşlar. Şu anda kapıya geldik. Mert Bonkeeper'ı kesiyor. Evet. Hadi bakalım Mert. Yaparsın adamım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. <coughs> Aynen öyle. Güzel. Evet, o adamla konuşuyorsunuz. 2'ye basıyorsunuz. Bak 2. 1 değil arkadaşlar. Sonra buraya geliyorsunuz. Önce bir parazitlerinizden kurtulun lanternde. Sıkıntı çünkü. Sonra bu adamla tekrar konuşuyorsunuz. Thank you diyor. Şimdi Chaser'ı keseceğiz. Hadi dostum Mert. <laughs> Bana dalıyor.
Vur vur vur.
Vur vur vur. Arkadaşlar bug yaptık. Yaklaş biraz bana.
Hadi sen de.
Ne yaptın?
Hadi sen de.
Arkadaşlar kaçıyor benden. O kadar güçlüyüm ki. <laughs> Uy, gördünüz mü arkadaşlar?
Kim sıkıyorsun? Ha, gördün mü? Bak.
Bu kim oğlum? <laughs> Arkadaşlar bu kim? Konuşayım mı bununla? Uzun bir şey var burada.
Konuşma, trap olabilir. Bilmiyorum, trap vardı galiba.
Ne oluyor arkadaşlar? Haşikar çalıştırdı adam. Arkadaşlar benim gibiyseniz arkanıza bir şey alın ki aşağı düşmeyin.
<laughs> Benim gibi postanız arkadaş almanıza gerek yok.
<laughs> Ya.
Ne?
Aa! Jumpscare yedik arkadaşlar.
İzle o zaman. Hadi bakayım.
Oh my god.
Nereye geldim lan ben?
What? Lanternden çıkamıyor.
Bak dikkat et. Ne yap?
Uy peri.
Oğlum ne pelliyorsun? Yapabilirsin oğlum. Sen şey yap gel. T'ye bas.
Gelem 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 gelem.
Hay belanı vermesin.
Hop. Ben skill atınca ileri yatıyor beni ya.
T'ye bas. Push. Pelli oğlum. Bu çocuk puşt. Ay psikopat ne puşt. Puşt.
Tam kendi kırıyor.
Chaser'dan daha fazla canım var şu an.
Hepsi kafama düştü Çağatay. İki bara düştüm.
Mekan arıyor. Şu an hiç açamam. Mekan videodan izliyorsan senin kafana sıçayım ben.
Ben de sıçayım mekan senin kafana 10 bin defa. Ben mekana küsüm arkadaşlar. Mekanlarımız bozuk.
<laughs>
Öldü son bar. Bu bar kaybediyor.
Oha Mert ne vurdun lan şerefsiz. Fena vurdun.
Ya tamam bu var. Tamam 5 oldu. Ben mi vurdum o kadar?
He.
Sana vurdum. Sana vurdum boss'a mı?
Bana.
Hı, pardon. Bu arada son barı, son barı.
Efe Efe.
Son bir bar kadar şey yapıyor. Kendini öldürüyor.
Ne yapıyor lan?
Yere vuruyor kendini.
Ha.
Canın kaç? 50 mi %50?
Yarıdan fazla.
Tamam. Tamam tamam ölmezsin. Sonra kendi yere vuruyor ya.
Ha. Ölebilirim şu an.
Senin kendi arada sen şey yapacaksın, gel can bas.
Bana sal sen.
Tamam kaybetti.
Eşek. Yarıdan az canım var.
Tamam tamam. Öldü öldü. Tamam bir şey olmaz. Dojlarsın herhalde. Tamam. Full yap, full yap. Yukarı çık, beni çık, yukarı çık.
Ah arkadaşlar taklaya gidiyoruz. Arkadaşlar taklaya gidiyoruz.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bak T'ye basma.
Ben neredeyim arkadaşlar, ne oluyor?
Full, full bas bak. Dash bas sadece sadece. Lan.
Arkadaşlar. <laughs>
Çağatay ileri gideceğiz, Çağatay ileri gideceğiz. Koş. İleri gideceğiz. Gerizekalı. Çık oradan. <laughs> Oho son anda.
Oo son anda var ya. Evet arkadaşlar, Unbounded Flame aldık daha yeni. Lan lan. Eşek herif. Arkadaşlar Chaser bu kadar da kolaydı işte yani hiç gram zorlanmadığımızı da belirtmek istiyorum size.
Ben kaç kez daha gitmem lazım skill açmak için. Değil zaten. Şu an oyuna çık. Oyuna çık. Oyuna çık. Oyuna çık.
<laughs> Benim peşimden geliyor enayi.
Gördün mü? Gördün mü?
<laughs> Gördüm. Allah akbar. Aha. Aa, arkadaşlar taklaya geldik. Light hook atıyoruz.
Baksana. Lan dur dur atma atma dur. Ben kendi belimi deneyeceğim bir. Bir dakika.
Neyi deneyeceksin?
Uy.
Oy. İyiymiş lan, canım neredeyse fullendi ha. Yarı bar falan oldu. 2 bar geldi direkt.
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum?
Ay bu arada skill açmışım lan.
O şeylerin, noob'ların arasından geçerken var ya bir pro hissettim.
He?
Noob'ların arasından geçtik ya. Bir pro hissettim.
He.
Atma şunu bak. Yanlışlıkla void'e düşeceğim senin yüzünden.
Benim o pro.
Vallahi bir söverim sana.
Benim o pro.
<clears throat> Blood Source güzeldi sanırım.
Vallahi şey mi çıkıyor acaba bunda? Uy.
Şey lan bu bildiğin Reaper.
Reaper. Reaper, Reaper. Reaper zaten.
Ha. Scuba var.
O!
Scuba var.
Sana geliyor, sana geliyor. Bak R'ye bas.
Bunun canı az zaten oğlum.
Uy.
Direkt ölür bu.
Sukibo bizden korksun hacı.
Aynen öyle. Biz son scuba kesenleriz.
Bu nedir? Push bana vuruyorsun, elleme. Boş ver. Gitsin.
Git lan. Neredesin?
<laughs> Aşağı düştüm.
Nasıl düştün?
Geri geldim. Gel gel takip et.
İşte tüküren ilk gördüğünde var ya nasıl bağırıyordu. Tüküren bir canavar var.
Evet.
Tüküren bir canavar var.
At at. Lan çıksana. Burada bekle böyle.
Evet arkadaşlar, cam fanusun içindeyiz gördüğünüz üzere. İki enforcer gelse alırız bu arada.
Bizi ölür. Rahat alırız. Ben klik atıyorum.
Aha. Kolay oğlum.
Ben konuşayım.
Sen in in in. İn bir konuş onlarla ya.
İşte bak. Dur. Ben seninle konuşacağım. Bir dakika.
Heh.
Bir dakika servis arıyor. Ev okuldan kaçmıştım. <laughs>
İn in aşağı in sen.
Abi ben okulda değilim, çıktım ben. Bay bay. Servisçi aradı oğlum. Kaçmıştım okuldan.
<laughs>
Vallahi ciddiyim bu arada. Şey işte ben şarkı istedim diye en şey oldu be.
Tamam oğlum.
Gif falan yapmıştınız bana.
Sen aşağı insene be.
Oğlum hepsi bana. Oğlum öldü bunlar.
Bu kadar kolay arkadaşlar. Bir de normal enforcerlar. Şey de değil.
Oğlum öldü bunlar.
Kolay oğlum, canım bile azalmadı ha.
Kolaydı. <laughs> BF'de bana vurdu çünkü.
Roar! Wow, yeni skill fark ettim, gördün mü?
Yeni mi gördün? Zıplayıp koşup bir atabiliyorsun.
R atıp bak koşarken CTRL atıpmış bu. Bunu yeni fark ettim. Bak bak bak.
Arkadaşlar şimdi büyük fight zamanı. Çağatay'la fight atacağız oğlum.
Arkadaşlar yıllar sonra normal dünyaya tekrar dönüyorum.
Çağatay bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Lan?
Godzilla.
Lan o ne oğlum? O ne? Kaido mu? Yeni Kaido mu? Bu ne oğlum?
Kaido değil oğlum, Godzilla bu galiba. Kaido bile Kaido mu olur?
Lan bu ne oğlum? Yeni mi geldi bu?
Evet, World Boss değil galiba, bu World Boss'ları dedi. He bu şey ya World Boss. Bak Deps'lerde bir tane bak, Deps'lerde şu kaçma yeri var ya.
He.
Oraya 5 kişi girersen 5 kişi şey oluyordu galiba. Büyük Enforcer geliyordu.
Bu ne oğlum?
Şu adamın sen kovalı adam var ya, bir tane balta seni kovalıyordu. İşte onu düşürüyor. Bu Godzilla.
Manyak herif.
Bu ne oğlum? Kuyruğunu gördüm.
Harbi oğlum bu ne? Ben de diyorum niye gelmiyor bu, benim gördüğümü görüyor musun falan diye. Ben de balık tutan biri var zannediyordum. Yukarı çıktın ya. Bizim eski balık tutma yerine gittin.
Oğlum tamam bak
Vursana bir kere.
bir de şey. He tek atsın değil mi?
Evet arkadaşlar, Mert büyük bir aksiyon alıyor şu anda.
Ananı satayım.
Arkadaşlar charge'lıyor kendini. Çıkma çıkma çıkma. Video konu.
Tek, çekmiyorum.
<laughs> Ne yapıyor oğlum? Gel kendi şey yap, hızlan hızlan. Z bas. Tamam o kadar uzaktan vuramaz herhalde.
<laughs> Oha! Hareket mi ediyor? Gidiyor gidiyor, uzaklaşıyor bak. Bırak abisi, evine gidiyor, ailesi var. Adamın umurunda değil oğlum, o kadar az vuruyorsun.
Oh!
Lan! Suya daldı. Deplere gidiyor, deplere gidiyor.
Oh! Oh! Şey yapacak.
Ne yapıyor oğlum?
Üstünden çıkacak. İçimden çıkacak.
Deplerin portalına ulaştırıyor push. Tamam bırak orada biri oradan geçerken çıksın bir anda.
Oh!
<laughs>
Oh, tek herif. Allah rahmet eylesin.
Kaç!
Ne oluyor oğlum?
Oo! Arkadaşlar bir gemi geliyor, bu ne ya?
Gelemiyor Fatas gibi. Almıyorum lan seni. Hayır.
Oo! Bu gemiyi despamla da sonra.
Aynı sen işte. Senin akıl sağlığını bozarım lan. Ne bir tane push gelir bizim gibi. <laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun lan, push musun?
Şimdi arkadaşlar Ark build'i için az bir şey hatırlıyorum.
Dur. Arkana bak. Arkana bak. Lan arkana bak eşek.
Ya birazdan ben de alacağım, aman kime.
O öyle değil eşek, onu demiyorum. Arkana bak da.
Ha bakıyorum.
Bak. Böyle kalsın da. Hadi bakayım.
Allah Allah. Bura nere lan? Kimle konuşuyorduk, sen hatırlıyor musun?
Evet.
Getirsene beni, ben bilmem.
Adam Gelsene, sen nereye gittin?
Yukarı tırmandım.
Eşeksin.
Sen eşeksin.
Aşağı in.
Neredesin? Eşeksin. Geldim.
Aşağı in.
Buranın içinden mi geçeceğiz? Bu nasıl bir giriş oğlum Minecraft'ta?
Ya kes.
Ya sen kes. Buradan giriyoruz eşek.
Bununla konuşacaksın.
Bununla mı? Çık.
Galiba.
Hazır mıyız gençler? Yorumlarda 3'ten geriye dersek. <laughs> Bismillah. Hop.
Dur.
Aldık. İlk o atımız hayırlı uğurlu olsun gençler.
Yeah. İlk hayatımız değil, ilk defa Akbar aldım.
Benim ilk o atım.
Çağatay çıktığımdan beri Akbar almaya çalışıyorum, alamadım bir türlü.
Aynen öyle. Uuu.
Ben olmasam alamayacaktık.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Eyvallah.
Fiberle koltuğu nereden alıyorduk? Bir dakika gel. Buradan fiberle koltuğu alabiliyorum.
Bu ne? Bu neyden çıkıyor? Şeyden mi?
Cubo'dan.
Krepten mi? Scuba mu?
Cubo.
O az önce kestiğimiz değil mi lan? Push.
He. <laughs> Gel buraya gel.
Neredesin?
Buraya gel. Şey, al şuradan.
Geldim adamım.
<laughs> 5 5.
Evet. Black Diver'ımızı da alıyoruz arkadaşlar.
P'ye bas, üstündekini bak şey yap. P'ye bas. Üstündekini yok et.
Lan montu diyorum geri zekalı. Heh. Özür dilerim.
Bak sinirleniyorum ha.
Ama sen de sinirleniyorsun ama.
<laughs> Hop. Hop.
Oy.
Evet arkadaşlar.
Dur dur dön arkaya.
Niye böyle
Transfer geçen. Dur dur dön dön. Gir şuraya. Gel. Blue Trail bak. Blue Trail kulak var ya, ona transmog yap.
Ne yapayım?
Blue Trail bak şey var.
Hayır oğlum, manyak mısın? Black Diver mis gibi görüyor.
Ha, sen bilirsin ben. Bana daha çok yakışıyor böyle bence.
Gel manzarayı alalım yanımıza.
Desine bakayım. Ben öne atacağım, sen de şey yap tamam. Ben öne atacağım, sen de SS al. Hazır mısın? Alıyorum. Bir dakika dur.
At. Çok iyi duruyor oğlum arka lan. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Deepwoken serisinin devamı. Bu Deepwoken serisinin son videosuydu ama videolar devamını istiyorsanız like, aynen.
Ya arkadaşlar ben almadık çünkü belli bir şey yapacağız.
Bele gerek yok. Ne gerek var?
Ya böyle bir short videosu olarak atacağız.
Aynen. Deep Woken gibi güzel oyunların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Bir şey yapacağız.
Kendinize iyi bakın.
Oo, güzel dedi.
Dikkat edin. Bye bye my amigos.
Oğlum bekliyorum.